Ben de orayı bitirmem lazım.
Hmm.
Çünkü azdım o, o an.
<laughs>
Ah, ah,
<laughs>
Ama bak bunu anlıyorum.
ah.
Ben dün gece iki depoyu düzelttim.
Mantıklı.
Niye hiçbir fikrim yok?
Evet abi ya o ne biliyor musun?
Gece birde geldi bir de bu yani. Allah kahretsin depoyu düzelteyim.
Bir şey yapma. Dedim ki bunu bulmam lazım. Güvenlik şeye ineyim. Bizim yangın merdiveni var. Oraya insanlar bir şeyler atıyor, tamam mı? Dedim ki biri illa bir badana atmıştır oraya yani bir kutu.
Bak bak.
Çalmayacağım ama. Ama <laughs>
Ne yapacağım ödünç mü alacağım? <laughs> Abi geri koyacağım.
İhtiyacım kadar alacağım yani.
kendime kadar çalmayacağım ama şey düşünüyorum. Ulan kamera var mıydı orada gözükmez mi?
<laughs>
<laughs> Evet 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 yani yok
Abi not bıraksaydın alıp yani evet.
Aldım getireceğim.
yöneticiye söylerim parasını veririm sorun değil. Neyse indim yok. Gittim güvenliğe dedim ki e, apartman görevlisi arayabilir misiniz? Var mı işte gri ya da beyaz boya? Aradılar yok. Markete gittim dedim ki siz burayı yeni boyattınız.
<laughs>
Gördüm çünkü yeni açıldınız. Kalan boya var mı? Abi dedi yok. Evde bir boya yaptım tamam mı?
Nasıl? Boya yaptığım kısmı çok hızlı atladık oraya çünkü.
Bak şimdi. Nasıl yaptım biliyor musun? Bir, bir mavi boyam vardı yayın odası için. Bir de yeşil boyam vardı.
Ee?
Karıştırdın değil mi? Evet.
Bir de beyaz azıcık vardı. Ben onlardan <laughs> gri olmalarını umarak <laughs> karıştırdım.
Renk teorisi o, o anda şey değil.
Karıştırdım.
Siktir lan bok olurum.
Ve duvarı müthiş boyadım.
<laughs>
Sabah sekize kadar. İlk başta gri gözüküyordu Orhun Bey.
Islakken öyle gözükür.
Müthişti. Müthişti.
Çünkü ışık yok.
Duşa girdim. Bir çıktım. <laughs> Böyle olmuşum.
<laughs>
<laughs> Böyle olmuş. Şimdi dönerken e, gri boya alacağım ve bu off day'lerimi boya yaparak geçeceğim.
Ama o renge boya hepsini.
Evet ama o zaman da e, kız arkadaşım bu ne amına şey
Güzel olduysa. <laughs> Red mi yedi?
Şey oldu mu sabah böyle mi dedi?
dedi.
Ah.
Yıkıldım görünce dedi.
Ay.
Ne?
Seni değil mi?
Evet. <laughs> Bir taksiyle geldim. Bakın adam telefonda işte aradı. Müthiş konuşuyor tamam mı? Hatta dedim ki yani C E O'yla mı konuşuyorum ben hani ya bilmem ne arşidükü falan. Öyle o kadar terbiyeli o kadar ki. Oh dedim ya rahat gideceğiz yani düzgün sürecek falan. Bindik hoş geldiniz efendim tabii ki şöyle falan. Abi şeyi açtı, teybi açtı. Oh dedim böyle seksenler doksanlar en iyi rock müzikleri hem Türkçe hem çok güzel caz falan.
Beğenmedi, değiştirdi geliyor.
Bir yola çıktık arkadaşlar. Bakın ben hayatımda bu kadar kötü süren biri görmedim.
Ha.
Yani bak öndeki arabaya bu kadar gidiyor. Öndeki arabanın durmamasını diliyor. Ve nasıl yapıyor biliyor musun? Giderken o duruyor ya bir de sağa ya da sola kırıyor.
Temenni turizm.
Arkadan kimsenin gelmemesini umuyor.
Oo.
Sinyali direksiyonla birlikte yapıyor. Yani kırarken. Oğlum kaç kere kaza atlattık lan. Böyle silme geçtik falan.
Rica ettin mi? Böyle sürmeseniz acaba.
Abi etmedim.
Ben de edemem.
Etmedim ama
Çekiniyorsun değil mi?
Evet.
bazen yapıyorum çok şey yapınca. Bugün sadece kilitlendim ve ölmemeyi denedim.
Ölmemeye dua ettim.
Tutunma, tutunarak böyle.
Abi bir de telefon açtı birine. Kaza yapmış daha bugün sabah. Benim suçum yoktu falan diyor.
Aa.
Kesin vardı bu arada.
Kesin.
Net net. O belli yani.
Oğlum bu kadar düzgün konuşan, düzen, düz, düz, düzgün güzel müzik dinleyen.
Benim suçum şeydi. Benim suçum yok, durmasaydı.
Evet Allah Allah, niye fren yapmış ki?
<laughs> Böyle bu, yani dışarıdan düzgün gözüken insan nasıl bu kadar dandik çıkabiliyor
Kırmızı ışık yanıyor.
Abi ben sana net söyleyeyim.
ya?
E, o muhtemelen hani maddi şeyden, sıkıntılardan ötürü yeni yeni
Evet,
Şoför değildi.
şoför olmaya başlayan
yeni müş...
Evet.
birisi. E, yani hani daha bozulmamış da nazik davranıyor bir.
Hmm.
İkincisi kötü kullanıyor yani.
Aa ne oldu? Telefonlarında bir sistem var. Bu grubu nereden buldunuz? Kim sizi tavsiye etti diyor, tamam mı? Tamam, özele gelin şimdi size kabul yapacağız diyor.
Bu tarikat mı bu?
Tamam mı? Bu e, bak bak yol
Sen
<laughs> Taksiciler böyleymiş değil mi?
boyunca böyle oldu. Kurallarımızı biliyorsun değil mi? Gruptan kimseye bahsetmeyeceksin. Taksi, taksi club.
oğlum
Fight Club bu.
Bak dur oğlum dur.
sen bayağı bildiğin Fight Club'a girmişsin.
Müşteriden işte belirtilenden fazla para almayacaksın. İşte bilmem ne yapmayacaksın. Kurallarımız bu.
Aa, düzgün taksi cemiyeti.
Oğlum bunların bir çevi, şeyi varmış,
Evet.
Korsandır bunlar.
grubu varmış.
<laughs>
Birbirlerine tavsiyeyle bir gruba giriyorlar. Kimsenin konuşması yasak.
Edepli Taksiciler Cemiyeti.
Liderler dışında. Yok abi, pazarlıklı taksiciler grubu. Şöyle arıyorsun. Diyorsun ki ben evet, ben Sabiha Gökçen'e gideceğim diyorsun.
Aklıma yatan proje. <laughs>
Ha tamam şey fiyat belli.
Oradaki bir taksiyi bağlıyor. Fiyatta indirim yapıyor. Gönderiyor falan. Böyle ekipleri var heriflerin ya.
Bu arada şey çok mantıklı geldi bana.
Yani
İstanbul'un tamamı taksicilerden şikayetçi ya.
Evet.
Bazı taksicilerin bir araya gelip arkadaşlar kaliteli ve düzgün hizmet verebiliriz.
Yapmayalım. Evet.
Gelin biz bir ekip olalım ve insanlara iyi hizmet verip tanıtımımızı yapalım.
Onun için taksicilerin düzgün insanlar olması.
Birbirimize referans olalım. Bakın ben böyle bir hizmet verdim size. İsterseniz telefonumu alın.
Ya app'ler bu arada ilk çıktığında öyleydi ha.
Arkadaşımı da biz size şey yapabiliriz falan gibi.
Evet, app'leri şu an çok kötüler.
App'ler ilk çıktığında tam böyleydi. Sonra taksiciler kontrol etmeye başladı.
Oğlum bazı iyi akşamlar,
Tabii bunu, ya, bunu yapmak isteseler üç taksici falan çıkar
iyi
Tabii.
İstanbul'da da.
akşamlar bile demekten çekiniyor. Be sığır, be öküz be. Bir merhaba da ya. Ya bilerek hani selamünaleyküm falan diye giriyorum öyle tipler olduğu için. Ee. Ya öküz ya. Ya para veriyorum ben sana. Tamam hani arabanı kiralamıyorum.
adam da sekülermiş değil mi? Selam falan yapıyor. Yani o yüzden, o yüzden ters tepiyor.
<laughs> Nereden?
Bir Allah'ın selamını ver kardeşim.
Hani şey değil. Ta- tamam kölem ol beklemiyorum yani de bir insanlık ya.
<laughs>
Tabii.
Normal konuş benimle be abi. Bir de
Peki bak ben
Evet evet.
bu ana kadar nasıl hayatta kalıyorlar ona şaşırıyorum. Ben bindiğimde çünkü az sonra kaza yapacak gibi sürüyor ya.